Güzel yıldız, parlak yıldız. Hadi gelin hep birlikte okuyalım. Güzel yıldız, parlak yıldız. Bu gece gördüğüm ilk yıldız. Kabul olsun dilerim bu gece tuttuğum dileğim. Bakın arkadaşlar, burada dilek diliyor. Bakalım dileği neymiş? Güzel yıldız, parlak yıldız. Bu gece dileğim gerçekleşsin lütfen yıldız. Arkadaşım gelip bende kalsın ve gün boyunca benimle oynasın. Güzel yıldız, parlak yıldız. Bu gece dileğim gerçekleşsin lütfen yıldız. İsterim ki bisikletime bineyim, parkın içinde oradan oraya süreyim. Güzel yıldız, parlak yıldız. Bu gece dileğin gerçekleşsin lütfen yıldız. Annem ve babamla dışarıda harika bir gün geçirelim ya da evde oturup birlikte eğlenelim. Güzel yıldız, parlak yıldız. Bu gece dileğim gerçekleşsin lütfen yıldız. Ben uyurken düş, düştüm beyaz kar tanesi, hepsi parlak ve soğuk ve iri. Güzel yıldız, parlak yıldız. Bu gece dileğim gerçekleşsin lütfen yıldız. Tırmanabilecek kadar güçlü olayım. Şu karşıki tepeye hem de tekrar tekrar.
Baba dedi
Güzel yıldız, parlak yıldız. Bu gece dileğim gerçekleşsin lütfen yıldız. Çok güçlü bir süper kahraman olayım. Hey, bir sorun mu var? Bırakın yardım edeyim. Güzel yıldız, parlak yıldız. Bu gece dileğim gerçekleşsin lütfen yıldız. Yumuşak tüylü bir oyuncak olayım olsun. Dışarıdan döndüğümde benimle uyusun. Güzel yıldız, parlak yıldız. Bu gece dileğim gerçekleşsin lütfen yıldız. Rüzgarlı bir gün olsun. Uçurtmam için ben ipini çekerken o gökyüzüne yükselsin. Güzel yıldız, parlak yıldız. Bu gece dileğim gerçekleşsin lütfen yıldız. Masamız lezzetli yemeklerle dolsun. En sevdiğim atıştırmalıklar yanı başımda olsun, bulunsun. Güzel yıldız, parlak yıldız. Bu gece dileğim gerçekleşsin lütfen yıldız. O kayan yıldız hep karşıma çıksın. Her gün dilek tutabilme şansım olsun. Nasıl buldunuz kitabımızı arkadaşlar?